Merhaba arkadaşlar. Güvercin kümesine fare yuva yapmış ve çocukları bir sürü. Ya şimdi bugüne kadar biz bunu anlamadık kümeste fare olduğunu. on tane yavru var. on tane. Geçen gördüm ben. Ee, önlemini almıştım ama bu kadar kümesin içine kadar girdiğini tahmin etmedim. Yani görmedi, bize kendini göstermedi bugüne kadar. Ya şuraya bak, kocaman kocaman olmuş yavrular. Vallahi bilmiyorum kaç günlük bunlar da. Fare baya büyük. Ee, kümesimiz de büyük zaten bizim. Şuradan çıktı. Oraya gitti. Oradan bize bakıyor. Yani bu bakıcı kümesimizde hayret edilecek bir şey ya. Şuraya bak. Bıngır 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 vallahi bak şunlara bak ya. Nereden anladık? Şurada gördüğünüz gibi yavruları pert etmiş arkadaşlar. Yani ben beklemiyorduk. Yani bir günde çıldırmış olmalı. İki buradaki yavru. Bir de burada üç. Bir de burada annenin altında bakın ya ne yapmış yavruya ya. Yani bir günde yapmış bunları. Biz de şimdi önlemini aldık. Yani gelince öbür dünyaya göndereceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz bakalım. Biraz sonra gelir o. Yazık ya, yavruyu mahvetmiş ya. Burada büyük yavru var. Ha. Yarın bir gün görmesek bu yavrular da gitti. Gider yani. Bakıcılar. Ya hayret bir şey ya. Vallahi billahi ya. Beklemiyordum ben. Beni çok şey yakaladı. Bir de şunu aldım. Yani o günden beri alayım alayım diyordum. Şimdi bunu kuşların yetişemeyeceği yerlere dolduracağım. Orada yani biz önlemi öyle almamız gerekiyor ki gelmeden önce Ölsün. Ne yapacağız? Bekliyoruz bakalım. Ama ben buradayken gelmez. Şuradaydı az önce. Kafasını gördüm. Kaçtı gitti. O şimdi dışarıda bizi bekliyor. Şimdi gitmemizi bekliyor. Gitsin. Görecek o gününü.